Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle böyle minik bir kuş çalışacağız. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Çok güzel. Evet, bunu anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Puset süslerinize kullanabilirsiniz. Böyle emzik zincirlerinize ekleyebilirsiniz. Ee, bir sürü bir sürü yerde kullanabilirsiniz. Ee, bunun gibi ileride de birçok çalışmam olacak kanalımda. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, ben bunu lila ve pembe iple çalışmıştım. Şimdi sizinle birlikte gövdesini açık mavi, kanadını ve şu kuyruğundaki süsü açık pembe ile çalışacağım. Kullanmış olduğum ipler benim Yarn Art Jeans marka ipler. Siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ama oyuncaklarda tercih etmeniz gereken tüylenmeyen bir ip olması gerekiyor. Ee, hepsini kullanabilirsiniz tüylenmediği sürece. Evet, iki buçuk numara tığım var. Ben e, bu iplerde iki buçuk numara çalışıyorum. Siz ipinizin kalınlığına göre tığınızı belirleyebilirsiniz. Ee, büyük iğnelerim var benim. Gözlerini ve gagasını dikebileceğim. Ee, sarı ve siyah geçirdim. Bunları da kullanmış olduğum bu iplerin sarı ve siyahından kestim ve bir katını ayırdım. Böyle kullanabilirsiniz. Ee, sıra e, şaşırmamamız için e, şöyle küçük bir ip var. Kestim ben. Sırayı şaşırmamamız gerekiyor çünkü. Evet. Ee, kullanacağımız malzemeler bunlar. Bundan sonraki videomda yapım aşamasına başlayacağız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için, kanalıma geldiğiniz için.